Apple Destek YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Apple kimliği parolanızla giriş yapmayı denerken sorun yaşıyorsanız, videodaki adımları kullanarak parolanızı nasıl sıfırlayabilir veya hesabınıza yeniden nasıl erişebilirsiniz bunu göreceksiniz. iPhone, iPad veya iPod Touch'ınızda Ayarlara gidin. Adınız, Parola ve Güvenlik, Parolayı değiştire dokunun. iCloud'a giriş yaptıysanız ve bir parola etkinleştirdiyseniz, aygıtınızın parolasını girmeniz istenir. Parolanızı güncellemek için ekrandaki adımları izleyin. Mac'inizde macOS Catalina ile Apple menüsü, sistem tercihlerini seçin. Ardından Apple kimliğini tıklayın. Parola ve güvenliği tıklayın. Apple kimliği parolanızı girmeniz istenirse, Apple kimliği veya parolayı mı unuttunuz bağlantısını tıklayın ve ekrandaki yönergeleri izleyin. Aşağıdaki son adımları atlayabilirsiniz. Parolayı değiştiri tıklayın. Apple kimliği parolanızı sıfırlayabilmek için Mac'inizin kilidini açmak üzere kullandığınız parolayı girmeniz gerekir. macOS Mojave, High Sierra veya Sierra ile Apple menüsü sistem tercihlerini seçin, ardından iCloud'a tıklayın. Hesap ayrıntılarını seçin. Apple kimliği parolanızı girmeniz istenirse, Apple kimliği veya parolayı mı unuttunuz bağlantısını tıklayın ve ekrandaki yönergeleri izleyin. Aşağıdaki son adımları atlayabilirsiniz. Güvenlik, parolayı sıfırla veya parolayı değiştir seçeneğini tıklayın. Apple kimliği parolanızı sıfırlayabilmek için Mac'inizin kilidini açmak üzere kullandığınız parolayı girmeniz gerekir. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.